Merhaba sevgili Spor Toto severler, sizlerle beşinci haftada birlikteyiz. Bu hafta videoyu biraz geç yayınlamamın sebebi farklı bir sistem denedim. O sistemle biraz uğraştığım için video bu akşam saatlerine kaldı. Ayrıca da hafta içi fikstürü olduğu için o maçların oynanmasını bekledim biraz da. Sadece Leicester United maçı kalmıştı oynanmayan. O da şu an oynanıyor. Hatta ikinci yarının başları oynanıyor. Ama Toto videomdan dolayı maçı takip edemedim. En son United bir sıfır öndeydi. O bilgiyle başlayayım. Geçen haftayı yorumlayacak olursak, geçen hafta kötü bir Toto haftası geçirdik. Maçlar çok birbirine ters gitti. Zaten devretmesinden de belliydi bu. on beş bilen yok. on dört bilen sayısı az. dört küsür milyon devretti. Bu haftanın ikramiyesiyle beraber yaklaşık sekiz milyonluk bir ikramiye olacak. E onun için de biraz farklı sistemler tabii ki gerekiyordu. Geçen hafta farklı bir sistem denemiştim zaten. O geçen haftanın biraz azizliğine uğradığı için onu erteliyorum. İki farklı kupon düşüncem hala devam ediyor. Ama bu haftanın sisteminden sizlere biraz bahsedeyim. Bu hafta ben dokuz farklı kolon oluşturdum. dokuz farklı kolonda olabilecek ihtimalleri aslında birazcık daha böyle birbirine yakınlaştırdım. Yani bir kolonda denk getirebilirsem o ihtimalleri, sürpriz aradığımız bir hafta bu mesela. Tek geçtiğimiz maçlar da var. Çifte şans aldığımız maçlar da var. Farklı kolonlarda üç ihtimalle denediğimiz maçlar da var. Çünkü gerçekten bu hafta da zor maçlar var. Şimdi yorumlarken daha rahat anlayacaksınız bu anlatmak istediklerimi. Yavaştan ben kuponu anlatmaya başlayayım. Öncelikle kuponumuzun bu haftaki ücreti iki yüz seksen sekiz lira. Normalde iki yüz elli altı lira oynuyorduk. Ben bu hafta zaten ya beş yüz on iki liralık oynamayı düşünüyorum ya da bunun gibi iki tane kupon oynamayı düşünüyorum. Çünkü devrettiği için biraz daha ikramiyeyi kovalamak gerekiyor böyle haftalarda. Şimdi maçları yorumlamaya başlayalım. Birinci maç Ümraniye Trabzon maçıyla başlıyor. Yani Ümraniye'nin ilk haftaki Fenerbahçe beraberliği biraz yanıltmacı oldu ilk haftalarda da söylediğimiz gibi. Çünkü orada alınan puan Ümraniye'yi birkaç hafta sanki galibiyeti kovalayan taraf olacakmış gibi lanse ettirdi. Ama oysa ki oyuncu kadrosunun yetersiz kaldığını her fırsatta söylüyordum ben. Yani lig için çok İstanbulspor ve Ümraniyespor'un kadrosu yetersiz. Keza Ankaragücü bunlardan bir tık daha iyi. Onların da yetersiz. Aynı şekilde Hatay'ın yetersiz. Yani ligde yetersiz olarak sayabileceğimiz daha birkaç kadro daha var. Ama şimdi onun konusu burası değil. Ümraniye'nin kadrosundan bahsedelim. Geçen hafta yine mağlup oldular Adana Demirspor'a bir sıfır. Trabzon'da beş iki Antalya mağlubiyetinden sonra kendi evinde Galatasaray'la golsüz berabere kaldı. Çok zevkli bir maç olduğunu söyleyemem ama illaki bir taraf galibiyeti kaçırdı dersek o tarafta Galatasaray'dı. Trabzon'un çok baskın oynadığını söyleyemem o maçta. Eksikleri var. Cornelius'u sattılar. Edin Visca sakat. Bakasetas'ın durumu belirsiz. Sol tarafta Trezeguet'den beklenen verim hala alınamadı. Nwakaeme'nin yokluğunu dolduramadı. Yani hücum anlamında biraz Sınıfta kaldı diyebilirim Trabzon bu sezon şu ana kadar. Tabii ki kaliteli ayakları var. Yeni transferleri oldu. Umut Bozok, Maxi Gomez ki ben onların yarın oynamasını beklemiyorum. Forvet'te büyük ihtimal Djaniny ile başlar. Solda Trezeguet olur. Sağı çok kestiremiyorum. Ama buna rağmen ben bu maçın öncelikle berabere bitmesini bekliyorum. Öncelikli tahminim sıfır. Tabii ben bu şekilde söylerken daha az bütçeli olanlar veya klasik oynamak isteyenler de bu şekilde alabilir. Çünkü ben öncelikli tahmin ve ikinci tahmin olarak maçlarımı söyleyeceğim tekrar. Öncelikli tahminim sıfır. Maçı bir taraf kazanacaksa kadro avantajına sahip Trabzon'un kazanmasını bekliyorum. Çünkü şöyle istatistikler var. Trabzonspor son üç sezonda lige yeni yükselen takımlara karşı bariz baskın oynuyor. Keza Abdullah Avcı da yeni çıkan takımlara karşı biraz daha kazanma yüzdesi yüksek. Bunları da göz önüne aldığımızda ben Trabzon'un kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Kuponumdaki dokuz kolona da bu maçı ben sıfır iki önerdim. Ümraniye galibiyeti beklemiyorum. Başakşehir Alanya maçına gelecek olursak, Başakşehir henüz ligde gol yemedi. Alanya geçtiğimiz hafta ilk mağlubiyetini aldı evinde İstanbulspor'a karşı. Son dakikalarda penaltı kaçırdılar. Hareketli bir maçtı ama sonuç olarak mağlup oldular. Başakşehir'in kendi evinde de olsa, dış sahada da olsa Alanya'ya karşı şansı biraz yaver gitmiyor. Son maçlarda Alanya'nın biraz daha yüzünün güldüğünü söyleyebilirim. Başakşehir Alanya'yı sadece bir defa mağlup edebildi. Ağırlıklı olarak berabere biten maçlar oynuyorlar. Ama bir taraf galibiyetinin de birazcık daha baskın olduğunu düşünüyorum ben burada beraberlikten ziyade. Ben erken bir gol gelmesini bekliyorum bu maçta. Maçın son dakikalarında, son on beş dakikasında Başakşehir'in golü yok. Alanyaspor'un ise son on beş dakikalarda gol sayısı da fazla, şut sayısı da fazla. Yani son on beş dakikalar iyi ataklar kilitliyorlar. Bunları düşündüğümüz zaman ben Alanya'yı aslında burada birazcık daha şanslı taraf olarak görüyordum. sıfır ikiye mi gitsem diye düşünüyordum. Başakşehir'in performansı da gayet iyi bu sezon. Başakşehir'de diyordum. Üçlü de almak istemiyordum. En sonunda iki tahmine düşmem gerektiği için beraberlik seçeneğini ortadan kaldırdım. Bir tarafın kazanmasını bekliyorum ben maçta. Gollü geçmesini bekliyorum. iki bir, üç bir, üç iki gollü bir galibiyet bekliyorum herhangi bir takımdan. Ama beraberlik beklemiyorum. dokuz kolonumda da bir iki geçtim bu maçı da. Ama sizlere şöyle söyleyeyim. Öncelikli tahmininiz sürpriz aramak istiyorsanız iki olsun. Ben sürprizi bu maçta arıyorum. Oynanma yüzdesi düşük. yüzde on altı Alanya galibiyetine oynanmış. Sürprizi ben bu maçta aradım. O yüzden sizlere tahminim bir iki. Gelelim Sivas Karagümrük maçına. Sivas'ın henüz galibiyeti yok. Karagümrük üç puanla Ankaragücü maçında tanıştı. dört gol attılar Ankaragücü'ne. Kazandılar maçı.
Pirlo biraz nefes aldı, rahatladı. Sivas'ın da rahatlama maçı olarak bu maçı seçmesini bekliyorum ben. Kadroları yetersiz diyorduk. İki hafta önce Alanya'yı elinden kaçırdılar. Avrupa'dan elendiler ondan sonra. Hafta sonu da çok istenildiği gibi maç çıkartamadılar. Beşiktaş'a mağlup oldular. Ben burada artık bir reaksiyon göstermelerini bekliyorum. Karagümrük'ü mağlup etmelerini bekliyorum. Bütün tahminlerimde bir geçtim. Ama bütçesi olanlar bu maçta sıfırda deneyebilirler. Ben sıfırı başka maçta denemeyi tercih ettim. O yüzden bu maçı tek geçtim. Bütün kolonlarımda bir aldım. Dördüncü maç Fenerbahçe Kayserispor maçı. Fenerbahçe'nin asla anlam veremediğim bir ilk on bir ile Konya maçına çıkması. Enner Valencia'nın çok saçma sapan bir şekilde oyundan atılması. Konya'nın klasik kapanan bir oyun anlayışı, hiç zevk vermeyen bir futbolu. O maçı katletti. Fenerbahçe'de baskı zaten kuramadığı maçta, Konya'da on kişi kalsa da yine de kuramadığı maçta golü bulamadı ve yediği golle bir sıfır mağlup oldu. O mağlubiyetin acısını burada Kayseri'den çıkartmasını bekliyorum. Kayseri'nin de dört maçta iki galibiyeti, iki mağlubiyeti var. Mağlubiyetlerin ikisi de deplasmanda geldi. Bu iki maçta da gol atamadı. Beşiktaş'a bir sıfır, Başakşehir'e iki sıfır kaybettiler. Ben burada Fenerbahçe'den net bir galibiyet bekliyorum. Farklı bir galibiyet de alabilir Fenerbahçe. iki üç gol bulacaktır Fenerbahçe'niz. Direkt Fenerbahçe galibiyeti öneriyorum. dokuz kolonumda da sizlere yan tahmin olarak burada bir şey belirtmek istemiyorum. Bütçenizi boşa harcamayın. Giresun Konya maçına gelecek olursa benim gözümde üç ihtimalli maçtır bu. Gerçekten zor bir maç. Yani Konya henüz gol yemedi. Giresun'un maçları da çok golsüz geçiyor ki hafta sonu gerçi mağlup oldular. Kayseri deplasmanında üç sıfır gibi net bir skorla mağlup oldular. O maça karşı burada bir reaksiyon göstermelerini bekliyorum. Giresun'un kendi evinde birazcık daha böyle topa hakim olmak isteyeceğini düşünüyorum. Birazcık daha dominant oynamasını bekliyorum. Öncelikli tahminim sıfır söylüyorum. Öncelikli tahminim sıfır. Taraf bahisi olarak da kime güveniyorsanız o tarafa gitmenizi öneriyorum ben sizin daha düşük bütçeli oynayanlara. Ben bu maçta dediğim gibi üç tahmini de değerlendirdim. İlk üç kuponuma bir geçtim. Sonraki üç kuponuma sıfır aldım. Daha sonraki üç kuponuma iki aldım ben bu maçı. Yani dokuz kolonumda bütün ihtimalleri değerlendirdim. yüzde otuz üç, otuz üç, otuz üç şeklinde bu maça kadar kupon bu şekilde devam ediyor. Yani ilk beş maça bakarsanız sadece burada tahmin farklılıkları var. Ve bu maçta ne olursa olsun ilk dört maçımı bildiğim takdirde yoluma devam ediyorum yüzde otuz üç ihtimalle. Yani bunu yapmamdaki amaç bu şekilde buydu. Bu hafta deneyelim bakalım bunu. Daha iyi bir sonuç alırsak önümüzdeki haftalarda devam ederiz. Gelelim şimdi tekrar Hatay Adana Demirspor maçına. Hatay'ın da ben kadrosunun yetersiz olduğunu düşünüyorum. Yeri gelmişken söyleyelim.
Çok reaksiyon veremiyorlar. Futbol zevk vermiyor. Oynanan oyun hoş değil. Teknik direktörleri yetersiz. Süper Lig'de üçüncü olarak yoldan ayrılması beklenen teknik direktörü de Hatay'ın teknik direktörü olduğunu söyleyeyim. Ben zaten ilk ayrılanlar arasında olacağını sezon başında da söylemiştim. Adana Demir cephesine bakarsak Balotelli ile yollar ayrıldı ki bu sezon zaten çok da verim alınamadı. Balotelli'den çok fazla oynamadı. İyi bir hücum hattı var Adana Demir'in. Onyekuru, Belhanda'nın bu sezon birazcık daha golle buluşması. İleride Cuba'yı aldılar. Ortalarda, yan toplarda tehlikeli hale geldiler. Ben yine burada Adana Demir'in hızlı ataklarla Hatay'ı zorlamasını bekliyorum. Öncelikli tahminim iki. Ama çok fazla güvenemediğim için yan tahmin olarak da sıfır aldım. dokuz kolonuma yine sıfır iki olarak geçtim bu maçı. Sizlerin de öncelikli tahmininizin iki olmasını öneriyorum. Ama yanına illa bir seçenek koymak isterseniz dediğim gibi sıfır almanız iyi olacaktır. Hatay galibiyetini henüz beklemiyorum ben. Ankaragücü Beşiktaş maçı. Ankaragücü teknik direktör değişikliğine gitti. Ömer Erdoğan geldi takımın başına. Tolga Ciğerci ile anlaştılar hafta içi. Bu maçta oynamak istediğini söyledi Tolga. Büyük ihtimal süre verilirse oynar. Herhangi bir sakatlığı yok. Beşiktaş'ta son iki haftaki futboluyla göz dolduruyor. Yine Sivas'ı ilk yarıdaki muhteşem oyunuyla devirdiler. üç bir mağlup oldu. üç bir galip geldiler maçtan. Yine ben burada ilk yarıdan Beşiktaş'ın baskılı bir oyun oynamasını bekliyorum. Sizlere direkt iki öneriyorum. Ha, güvenmeyen varsa sıfır deneyebilir ama ben yine bu maçta bütçenizi harcamanızı önermiyorum. Beşiktaş'ın da çünkü oyun olarak Ankaragücü'ne karşı bariz bir üstünlüğü olacaktır. Direkt iki öneriyorum. Gelelim Antalya Kasımpaşa maçına. Ben Antalya'nın evinde Kasımpaşa hiç kaybetmediğini söyleyebilirim. Devam eden en uzun serilerinden bir tanesi bu. En uzunu Kayseri'ye ait. Antalya'nın Kayseri'ye karşı evinde kaybetmemesi, daha sonra da Kasımpaşa'ya kaybetmemesi. Son haftaki mağlubiyetinden sonra Antalya evinde reaksiyon gösterecektir. Kasımpaşa biraz toparlanma sinyalleri veriyordu teknik direktör değişikliğinden sonra. Bir hafta zorladılar, son dakikalarda gol yediler. Geçen hafta galip geldiler. Ama ben burada yine Antalya karşısında zorlanmalarını bekliyorum. Öncelikli tahminim sizlere bir Antalya galibiyeti. Ama yanına ek bir seçenek olarak da sıfır öneriyorum. Çünkü sıfıra da bakan bir maç. Kasımpaşa'nın erken bulacağı bir golle kapanacaktır. Antalya zorlarken golü bulup son dakikalara doğru beraberliği yakalayıp o şekilde maçı bitirecektir diye bekliyorum. Ki dediğim senaryo gerçekleşirse. Ama benim öncelikli tahminim bir. dokuzuncu maç Galatasaray Antep maçı. Yine zorlandığım maçlardan biri aslında. Gaziantep'i de çifte şansa dahil etmek istedim. Galatasaray'ın futbolu henüz güven vermiyor. Evet baskılı oynuyor. Evet pozisyonlara girebiliyor. Evet hızlı ataklar yaptı Trabzon maçında. Ama henüz o bitirici gücü bana veremiyorlar. Seferovic çok uğraşıyor ama yetersiz kalıyor. Gomis son dakikaların adamı, yetmiş seksen gibi giriyor oyuna. İki haftada bu taktik tuttu zaten.
Yunus, Kerem hızlı hücumlarla geliyor ama kapanan takımlara karşı bu hızlı hücumlar biraz tıkanıyor. Çünkü açık vermiyorlar. Mertens ilk defa geçen hafta ilk on bir oynadı. Birebir bir pozisyonu vardı, kaçırdı. Yani çok muammalı bir maç. Ben ev sahibi olması ve kadrosunun Gaziantep'e göre çok daha iyi olmasından dolayı Galatasaray'ın yenilmeyeceğini öneriyorum. Yine bütün kolonlara, dokuz kolonuma da bir sıfır çifte şans girdim. Türkiye bülteni bu şekildeydi. dokuz maçın fark ettiyseniz sekizini aynı şekilde aldım. Tabii çifte şanslı olarak aynı şekilde aldım. dokuz kolonumda da sadece bir kolonu farklı geçtim. Ama bu farklı geçenler Avrupa maçlarında devam edecek. Çünkü şu dokuz maçın sekizini biz yakalarsak Giresun maçı ne olursa olsun zaten yolumuza dokuzda dokuzla devam ediyoruz. Sadece Avrupa kalıyor geriye. Ve bu dokuz maçımızın da fark ettiyseniz bir, iki, üç, dört, beş, altı tanesi çifte şanslı. Pardon, beş tanesi çifte şanslı. Yani şu çifte şansları yakalayıp tek geçtiğimiz maçlardan da mutlu ayrılırsak Avrupa'ya çok umutlu bakarız bu hafta. Ben biraz umutluyum kupondan. Umarım hayal ettiğimiz, düşündüğümüz gibi olur bu hafta. Yani dediğim gibi olursa çok güzel bir Avrupa kovalamamız olur. Şimdi Avrupa maçlarını anlatacağım sizlere. Bu hafta Avrupa'da vurgulamam gereken iki maç olduğunu düşünüyorum sizlere. Biri Twente maçı, biri Roma maçı. Şu iki maçı ben bilerek seçtiğini düşünüyorum iddianın. Ya çünkü şöyle pardon. Çünkü Hollanda Ligi'nden kolay kolay maç almayan iddaa Spor Toto bu hafta Hollanda Ligi maçını koymuş ki derbi maçı. Yani derbi gibi demeyeyim de çok ahım şahım bir maç değil bu maç. Twente P S V maçı. Bültende alınabilecek çok daha iyi maçlar vardı bu maç yerine. Bunu seçmelerinde bir sebep olduğunu düşünüyorum ve P S V'nin lige çok iyi başladığını söyleyeyim size. dört maçta attığı yirmi iki gol var. Geçen hafta deplasmanda altı bir galip geldi. Hafta arası fikstüründe evinde yedi bir galip geldi. Hani böyle bir P S V var. Twente de henüz bir gol yedi. sekiz gol attı. Ligde dört maçın üçünü kazandı. Birini mağlup oldu. O golü de mağlup olduğu maçta yedi. bir sıfır mağlup oldu. O da Volendam ligin çok iddialı olmayan takımlarına karşı kaybetti. Tabii ki ilk görüşte bu maça herkesin iki demesini bekliyorum ben. Benim gözümde de ilk tahmin kesinlikle ikidir. Ama ben söylediğim unsurlardan dolayı bu maça güvenmememden dolayı ve bu iki takımın son maçlarında beraberlik ağırlıklı çıktığı için özellikle son üç maçı berabere bitmiş. Geçmişte de beraberlikleri çok fazla var. O yüzden sizlere sıfır iki çifte şans öneriyorum. Twente galibiyeti beklemiyorum. Öncelikli tahminim bütçesi olmayanlar için direkt iki. Ama güvenmediğim için ve söylediğim faktörlerden dolayı sıfır iki çifte şans öneriyorum sizlere. Gelelim United Arsenal maçına. United'ın bu akşam maçı oynanıyor şu anda.
Arsenal dün iki bir galip geldi ve uzun yıllar sonra lige beşte beşle başladı. Hafta sonu çok zor bir maç olacak bu. Ev sahibi United Liverpool'u yenerek biraz toparlanma sinyalleri verdi. Geçen hafta da kazandı üzerine bir sıfır. Bu hafta arası da en son bir sıfır galipti söylediğim gibi. Maç şu an kaç kaç bilmiyorum. O yüzden yine üç ihtimalli bir maç olduğunu düşünüyorum. Giresun maçında olduğu gibi üç ihtimale bölüştürdüm. Bu sefer bir sıfır iki, bir sıfır iki, bir sıfır iki olarak aldım. Yani Giresun maçında bir mi geldi? Burada üç ihtimali de koydum. sıfır mı geldi? Yine üç ihtimali de koydum. iki mi geldi? Yine üç ihtimali de koydum. Yani oradaki bir ihtimal tutup şansımız yüzde otuz üçe, yüzde otuz üçe düştükten sonra gelip buradaki üç ihtimalden birini tekrar yakalayıp on beşe devam edebiliyoruz. Bu yaptığım sistemde bunu amaçladım. Gelelim Sevilla Barcelona maçına. Bütçemden dolayı bu maçı tek geçtim. Sevilla'ya bu sezon güvenmiyorum. Oynadığı futbol canımı sıkıyor. Hiç hoşuma gitmiyor. Barcelona ilk haftadan sonra toparlandı. Tabii rakipler Real Sociedad'ın hakkını yemeyeyim. Güçlü bir ekip ama geçen hafta kolay bir maça çıktı. Ve dört golle galip ayrıldı. Tabii bunlar çok belirtici faktör olmayabilir. Sevilla çok daha dişli bir takım. Ama ben kadro kalitesi ve Sevilla'nın güven vermemesi nedeniyle sizlere direkt iki öneriyorum bu hafta. Gelelim Milan Inter maçına. Milano derbisi. Burada açıkçası üç ihtimalli bir maç olarak görmüyorum ama yine İtalya geçen hafta biraz canımızı yaktığı için bu hafta yine üç ihtimal almayı düşündüm bu maçı. Benim öncelikli tahminim bu maça sıfır iki. Inter'in hatta kazanmasını bekliyorum. Inter kazanamazsa berabere biter diye bekliyordum maçı. Ama sonra düşündüm ki sürpriz olabilir. Yine üç ihtimalle alayım ben bunu. biri de ekledim. Bu yüzden yine kuponlarıma bir sıfır iki, sıfır iki bir, iki bir sıfır olarak ekledim. Yukarıdakilerin tersiyle denk getirecek şekilde mesela orada sıfır gelirse, burada bir gelirse buradaki sıfırı yakalayacağım. Yine Konya maçında sıfır iki gel-, sıfır gelirse, Arsenal'da iki gelirse bu sefer buradaki biri yakalayacağım. Yine aynı şekilde sıfır gel-, iki gelirse buradaki sıfırı yakalamaya çalışacağım. Yani şansımı bir şekilde devam ettirmeye çalışıyorum. Yani bu formülün, bu faktörün amacı bu. Gelelim Lazio Napoli maçına. Napoli'ye geçen hafta çok güvenmiştim Fiorentina karşısında. Berabere kalarak beni yanılttı, kazanamadı. Lazio Inter yendi. Zorlu bir maçtı. Hafta arası da Sampdoria ile bir bir berabere kaldı. Napoli de yine Lecce ile kendi evinde bir bir berabere kaldı. İki takımın son yıllarda oynadığı maçlarda Napoli'nin üstün olması nedeniyle ve Napoli'nin oynadığı futbolu Lazio'ya göre daha çok beğenmemden dolayı yine bu maçı bütçe eksikliğinden dolayı iki geçtim. Bütçesi olmayanlar bu maçta sıfır da deneyebilirler. sıfır iki oynayabilirler kuponlarında. Ben sizlere direkt iki öneriyorum. Son maç yine güvenmediğim maçlardan biri olduğunu söylemiştim. Udinese Roma maçı.
Ben yine bunu üç ihtimalle aldım. Aslında ben burada Udinese'nin bir sürpriz yapmasını bekliyorum ve biri biterse hiç şaşırmam. Yani Milan maçındaki gibi adet yerini bulsun diye değil. Burada gerçekten Udinese'nin bir tehlike yaratabileceğini düşünüyorum Roma'ya karşı. Roma lig lideri. dört maçta on puanı var. Sadece Juventus'la berabere kaldılar. Diğer üç maçını kazandılar. Udinese'nin de iki galibiyeti, bir beraberliği, bir mağlubiyeti var. Mağlubiyetini ilk hafta Milan'a karşı aldı. Ben burada Roma'yı zorlamalarını düşünüyorum. O yüzden yine sizlere önerim bir sıfır iki, iki bir sıfır, sıfır iki bir şeklinde üçe böldüm tahminlerimi. Kolonlarım bu şekilde. Toto ücretim iki yüz seksen sekiz lira yapıyor. Baktığımız zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane maçım çifte şanslı ve tek geçilmiş durumda. dört tane maçımda da üç ihtimal bir, üç ihtimal birden var. Yani bu tek ve çift geçtiğimiz maçlarda fire vermezsek on beşi yakalama ihtimalimiz yükseliyor. Umarım bu maçlarda fire vermeyiz. Umarım hedeflediğimiz gibi olur ve bu hafta on beşi yakalarız. Çünkü ikramiye güzel olacak ve bu on beş bizim için moral olacak. Morale çok ihtiyacımız var. Çünkü amacımız biraz da takipçi kazanmak. dört yüz seksen bir abonemiz var. Hedefimiz bin aboneye ulaşmak. Sizlerden tek istediğim abone olmanız, videoları beğenmeniz ve yorumlar kısmına kendi fikirlerinizi yazmanızı, bu sistemi beğenip beğenmediğinizi belirtmenizi istiyorum. Eski şekil mi daha iyiydi, bu şekil mi daha güzel? Hangisi sizin kafanıza daha çok yatıyorsa belirtin, bizlere de fikir olsun. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi haftalar diliyorum. Umarım bu hafta Toto bizde olur. Esen kalın, mutluluklar diliyorum.